HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametleri. 1. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinin arka arkaya meydana gelmesi. 2. Fitnelerin çoğalması. 3. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışından önce yaygın katliamlar meydana gelir. 4. Dünyanın her yerini karışıklık ve kargaşaların kaplaması. 5. Kadınlar ve çocukların dahi katledileceği fitnelerin yaşanması. 6. Ekonomik kriz HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerindendir. 7. Müslümanlara baskının artması. 8. Mescit ve camilerin yıkılması. 9. Haramların helal sayılması. 10. Allah'ın açıkça inkar edilmesi. 11. İran-Irak Savaşı. 12. Afganistan'ın işgali. 13. Fırat'ın suyunun kesilmesi. 14. Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları. 15. Kuyruklu yıldızın doğması. 16. Kabe baskını ve Kabe'de kan akıtılması. 17. Doğu tarafından bir ateşin görünmesi. 18. 1979 yılında İstanbul'da meydana gelen gemi infilakı. 19. Sahte peygamberlerin çoğalması. 20. Dinin şahsi çıkarlar için kullanılması. 21. Büyük olayların ve hayret verici şeylerin meydana gelmesi. 22. Güneşten bir alametin belirmesi. 23. Büyük şehirlerin yok olması. 24. Depremlerin çoğalması. 25. Büyük bir olayın meydana gelmesi. 26. İki dişli kuyruklu yıldızın belirmesi. 27. Uzayda insan eli biçiminde bir görüntü oluşması. 28. Büyük sellerin olması. 29. Kuş ve domuz gribi HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur alametlerindendir. 30. Ahir zamanın önemli bir alameti de yıldırım çarpmalarının çoğalmasıdır. 31. Bağdat'ın alevlerle yok edilmesi. 32. Irak ordusunun çölde kaybolması. 33. Iraklıların parasının kalmaması. 34. Irak ve Şam'a ambargo uygulanması. 35. Irak'ın yeniden yapılanması. 36. Şam'da fitneler olması. 37. Masum çocukların öldürülmesi. 38. Irak halkının Şam'a, kuzeye kaçması. 39. Şam'da, Irak'ta ve Arabistan'da kargaşalar olması. 40. Fırat ile Dicle arasında büyük çatışmalar olması. 41. Irak halkının 3 fırkaya ayrılması.